Herkese merhaba arkadaşlar. Gerek ilahi kitaplarda gerekse eski kadim metinlerde bir kozmik hiyerarşinin, bir kozmik yapılanmanın olduğunu araştırmaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz, beraber anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ve nitekim hem ilahi kitapları hem de bu kadim metinleri incelediğimizde ve eski kalıntılara da baktığımızda uzay zamanın içerisinde yerleşmiş olan bir takım uzaylı ırkların yeryüzüne gelip dünya üzerinde bazı faaliyetler yaptığını artık görüyoruz, anlıyoruz ve anlamlandırıyoruz. Bu açıdan biz bir önceki videoda 600 bin kişinin Musa peygamber zamanında Mısır'dan çıkıştan sonra Yahve'yi 600 bin kişinin uzay aracıyla, yani kaboduyla, yani görkemiyle diye çevrilen kelimenin aslında onun uzay aracıyla gördüklerini, hep beraber şahit olduklarını, belki de en büyük tarihteki tanıklığın bu olduğunu anlattık. Fakat bundan sonra olaylar böyle devam ediyor, ilginç hale geliyor. Çünkü Musa peygamber zamanında vaat edilen topraklara giremiyorlar. 40 yıl boyunca çölde geziyorlar ve Musa peygamber bundan dolayı da üzüntülü aslında. Nitekim Kur'an'da da biz bunu görüyoruz. Kavminin orada cabbar bir kavim olduğunu, onlarla savaşmaktan çekindiklerini görüyoruz. Birazdan bu anlatıları birleştirdiğimizde de bizim karşımıza yeni manzaralar çıkacak. Ve Musa peygamber Nebo Dağı'nda ölüyor. Bu Nebo Dağı çok enteresan bir dağ aslında. Çünkü Marduk'un oğlunun ismi Nabu'dur. Bu Nebo Dağı'nın ismi de bu Nabu'dan gelmektedir. Ve Nebi anlamındadır. Sözcü anlamındadır. Aslında bizim klasik anlamda bildiğimiz peygamber kelimesinin birebir çevrilmiş hali de sözcü demektir. Birazdan bunun ne anlama geldiğini, niçin böyle bir yola gidildiğini anlamaya çalışacağız. Ve Musa öldükten sonra Musa'nın yerine Yeşu geçiyor. Yani bizim literatürümüze Yuşa olarak girmiş olan Yeşu geçiyor. Nun oğlu Yeşu diye hatta Tevrat'ta anlatılır. Normalde biz İstanbul'daki Yuşa Tepesi'nde de onun Nun oğlu Yuşa olarak kitabesine yazılmış olan bir metnin olduğunu görürüz. Ve Yeşu'ya Yahve'nin seslendiğini görüyoruz. Diyor ki, evet Musa öldü, artık bu bayrağı sen devralacaksın, korkma ben seninle de beraber olacağım diyor. Ve Yuşa peygamber zamanında bir dizi fetih gerçekleştiriliyor. Temel olarak da baktığımız zaman biz ilahi metinlerde anlatılan hikayelere ya da anlatılan zaman dilimlerine şöyle baktığımızda daha doğru sonuçları alabileceğimizi düşünüyorum. Yani geçmişteki yaşanmış gibi anlatılan hadiseler aslında bir açıdan da gelecekte meydana gelecek hadiseleri anlatmaktadır. Zamanın dairevi ilerlemesinden dolayı bir yeri başlangıç noktası olarak kabul ettiğimizde dairenin sol tarafında yaşanmış olan hadiseler geçmişte yaşanmış gibi anlatılsa da aslında dairenin sağ tarafını da bize vermekte. Yani geçmiş ve gelecekle ilgili olan bütün hadiseleri bir araya meç etmiş ilginç bir üslubunun olduğunu görüyoruz biz ilahi metinlerin, ilahi kitapların. Ve Yuşa zamanında Yuşa tekrar İsrailoğullarını topluyor ve diyor ki biz bu vaat edilmiş topraklara gireceğiz. Nitekim dediğim gibi askeri kanadını temsil eder. Bakın olayları Bugüne de bağlayarak değerlendirdiğimizde bir Musa peygamber, bir Musa döneminin olduğunu görüyoruz. Onun arkasında da bir Yuşa döneminin olduğunu görüyoruz. Bu hadiseleri dönem dönem incelemek lazım. Ya da Muhammed peygamber zamanını inceliyorsak bir Bedir dönemi olduğunu, bir Uhud dönemi olduğunu, bir Hendek dönemi olduğunu, bir Mekke dönemi, bir Medine dönemi olduğunu, bu dönemlerin içerisinde yaşanan hadiseleri analiz ettiğimizde de geleceğe dair önemli ipuçlarının, önemli projeksiyonların bize verildiğini görürüz. Ve Yeşu zamanında bir dizi fetihlere başlıyorlar. Önce gidiyorlar Eriha'yı fethediyorlar. Orada hatta önce istihbarat amaçlı iki kişi gönderiyor. Bu iki kişi gidiyor şehirle ilgili bazı analizler yapıyor. Hatta orada hayat kadını olan Rahav denilen bir kadın Yeşu'nun bu adamlarını koruyor kentin ileri gelenlerine karşı. Ve daha sonra onu kenti ele geçirdiklerinde bu Rahav'ı serbest bırakıyorlar. Bunu aldıktan sonra, burayı aldıktan sonra bir dizi anlaşma yaptığı Givonlular var. Fakat enteresan bir savaş yaşanıyor Eriha'dan sonra. Amorlu krallar ciddi bir ayaklanma, ciddi bir ordu topluyorlar ve Yeşu'nun ordusuyla savaşacaklar. Fakat savaş artık o kadar zorlu bir hale geliyor ki ne o taraf kazanabiliyor ne bu taraf kazanabiliyor. Ne o taraf kazanabiliyor ne bu taraf kazanabiliyor. Ve zamansal olarak da bize ilginç bir fenomeni verecek bir hadise yaşanıyor. Yine binlerce insanın şahitliğinde meydana gelmiş bir hadisedir bu. Kaldı ki bu öyle bir hadise ki dünyanın bu ucundaki insanlar o savaş anında bu hadiseyi yaşarken dünyanın öbür tarafındaki insanlar savaşın olmadığı anda aynı benzer mucizeyi yaşıyorlar. Ve bu hadise kayıtlara hem dünyanın bu tarafındaki kadim metinlerde hem de dünyanın öbür tarafındaki kadim anlatılarda, kadim metinlerde aynen birebir tarihleriyle beraber geçmiş olan bir hadisedir. Şimdi bu hadise nasıl bir hadise peki? Bakalım. Şimdi Amorlularla savaşırlarken artık öyle bir noktaya geliyor ki savaş kızışmış ve bakın orada ne oluyor? Yeşu'nun ellerini kaldırıp Rab'be yani Yahve'ye bir şey dediğini görüyoruz ve onun üzerine şöyle bir şey oluyor. Diyor ki Rab'be şöyle sesleniyor. Dur ey güneş Givon üzerinde ve ay sen de Ayalon vadisinde. Şimdi öyle bir şey oluyor ki bir güne yakın, yani 24 saate yakın, yani 20 saatlik bir zaman dilimi içerisinde güneş batmıyor. Güneş bu tarafta batmadığı için, yani Kenan diyarında güneş batmadığı için de Amerika kıtasında, yani Güney Amerika'da da güneş dolayısıyla doğmuyor o dönemde. Ve ancak savaşı böyle kazanabiliyorlar. Yani 20 saatlik güneşin batması gecikiyor. Öbür tarafta da 20 saat güneşin doğması gecikiyor. Ve baktığımız zaman biz mesela Amerika'daki anlatılara, kadim metinlere, Ant Dağları'ndaki anlatılara, Azteklerin, Tolteklerin anlatımlarına, oradaki anlatılmış olan hadiselere baktığımız zaman 20 saat güneşin doğmadığı bir dönemden bahsediyor, bir günden bahsediyorlar. İşte orada 20 saat güneşin doğmadığı o gün Savaş esnasında İsraillilerin 20 saat güneşin batmadığı güne denk gelmiştir ve savaşı böyle kazanmışlardır. Fakat buradaki anlatılan hadiseye baktığımız zaman da verilen konumları incelediğimizde bizim karşımıza geleceğe ait de ilginç bir manzara çıkıyor. Evet, biz kadim metinlerde bunları yaşanmış hadiseler gibi değerlendiriyoruz. Böyle savaşlar oldu, bunlar yaşandı. İki kadim tarafın metinlerini incelediğimizde de bir tarafta güneşin doğmadığını, öbür tarafta batmadığını görüyoruz. Bunlar harika. Ama buradaki anlatımda çok ilginç bir şey var. Şimdi Givon'la Ayalon vadilerine baktığımız zaman Givon daha doğu tarafta kalan bir yer. Fakat şimdi bakın manzaraya baktığımız zaman güneş nerede kalıyor? Givon'un üzerinde, ay nerede kalıyor? Ayalon'un üzerinde kalıyor. Normalde şu anki dünyanın şu konumuna göre baktığımız zaman aslında ay ile güneşin ters yerlerde olması lazım. Yani neyin olması lazım? Şöyle olması lazım. Bakın bugünkü yer kürenin pozisyonuna göre söylüyorum. Güneşin Ayalon Vadisi'nde olması lazım. Ayın da Givon üzerinde olması lazım. Fakat bize aynı zamanda da ters bir sanki kutuplar yer değiştirmiş de o kutupların yer değiştirmesi hadisesinin olduğu bir manzarayı da veriyor gibi. Biz bunu bir de nerede görüyoruz? Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf'in mağarasını tarifinde görüyoruz. Çünkü Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in mağarasını tarif ederken karşıdan bakan birisinin, mağaraya bakan birisinin onlar diyor güneş doğduğu zaman güneşin ışınları onların batısına vururdu. Sağ tarafına vururdu diyor, pardon. Güneş doğduğu zaman güneş onların sağına vururdu. Batarken de onları makaslayıp soldan vururdu. Yani şöyle düşünün. Güneş doğduğu zaman sol duvara vurması lazım. Fakat diyor ki bakın çok enteresan. Güneş doğduğu zaman onların sağ duvarına vururdu. Yani sanki yine kutuplar değişmiş de güneş doğudan değil de batıdan doğmuş bir manzarayı anlatıyor bize Ashab-ı Kehf'in mağarasının konumunu incelediğimizde. Dolayısıyla yine yüz binlerce insanın şahit olduğu böyle bir hadiseyi Amerika kıtasının anlatımlarına baktığımız zaman da batmayan, daha doğrusu doğmayan güneş fenomeni olarak zaten görüyoruz. Ve biz burada mesela daha sonraki anlatımlara baktığımız zaman Yahve'nin aslında İsrailoğulları açısından çok önemli bir mihenk taşı olduğunu görüyoruz. Nasıl bir mihenk taşı? O dönemde biz şimdi Sümer tabletlerine, Sümer metinlerine baktığımız zaman Anunnakilerin tanrı olarak halkın içerisinde yaşadıklarını, halkla beraber olduklarını ya da halkın onların çizimlerini, onların resimlerini, onların bir takım işaretlerini yaptıklarını görüyoruz. Yani ne yapmışlar? Duvarlara kazımışlar, çivi yazılarıyla kaydetmişler, anlatmışlar. Yani bilinen, görünen ve varlıkları bizzat onların arasında olan bir tanrılar var. Fakat Yahve ile başlayan ilginç bir şey var. Yahve kendisini göstermiyor. Yani hiçbir şekilde yüzünü göremiyorlar.
Sümer'deki bütün anlatılara baktığımız zaman Sümer medeniyetindeki bu tanrıların hepsinin çocuklarının, eşlerinin vesairelerinin olduğunu görüyoruz. Fakat Yahve'nin ne bir eşinin, ne bir ilahi eşinin, ne bir dünyalık eşinin, ne de bir çocuğunun olduğunu görüyoruz. Ve Yahve iletişim olarak şimdi İsraillilerin zaten o konjektürde değerlendirmek lazım. Bakın bütün medeniyetteki toplumların tanrıları var ve bu tanrılar da uzaylı tanrılar. Yani baktığımız zaman Anunnakiler. Bunları görüyorlar ve bunlara tapıyorlar ve bunlardan isteklerini dile getirebiliyorlar. Fakat Yahve kendisini bütün bunlardan ayrıştırıyor ve diyor ki ben görünmeyeceğim, görünmeyen bir tanrı olacağım. Fakat mesajlarımı da size bir takım elçiler aracılığıyla anlatacağım diyor. Ve özellikle Musa'dan sonraki Yeşu ve Yeşu'dan sonraki dönemlerde biz iyice Yahve'nin gizemli hale geldiğini görüyoruz. Ve bu artık aktaracağı şeyleri de nasıl aktaracağıyla ilgili de bir metodoloji geliştirdiğini görüyoruz. Yani diyor ki benim meleğim diyor benim şemimi alacak ve size yol gösterecek. Bakın Yahve de çekiliyor artık iyice. Ve şem neydi hatırlayın. Daha önceki videolarda biz şem kelimesinin Sümer'deki metinlerdeki karşılığının uzay araçları, seyahat eden, havada süzülen, havada seyahat eden araçlar olduğunu görmüştük. Ve diyor ki Yahve artık benim sizle olan iletişimim, başlıca iletişimim meleğime diyor şemimi verdim, sizin önünüzde önderlik yapacak, onu takip edin diyor. İkincisi diyor rüyalarla sizle iletişim kuracağım. Üçüncüsü ve en önemlisi peygamberlik misyonunu başlatıyorum diyor. Yani nebiler aracılığıyla ben size mesajlarımı anlatacağım diyor. İşte İsrailoğullarının tam olarak çözemediği kısım bu oluyor. Yani karşılarında diğer toplumların tanrıları varken ve onlarla rahat iletişim kurarlarken İsrailoğullarından beklenilen şey görmedikleri bir tanrıya inanmaları ve görmedikleri bir tanrının göndermiş olduğu nebiler aracılığıyla, işte hatta bir hakimler dönemi olacak. O nebiler ve hakimler dönemi aracılığıyla anlatılan şeylere inanmalarını bekliyorlar. Bu onlar için bir hayli zor oluyor. Ve her seferinde de biz zaten İsrailoğullarının farklı tanrılara tapınmaya başladıklarını görüyoruz. Kaldı ki Musa peygamber dağdan geldiğinde iki tane levhayla bizzat Yahve'nin eliyle yazdığı şeyleri anlattığı, geldiğinde onları bir buzağa taparken görüyor. Ve aynı şekilde bu nebilik meselesine baktığımız zaman da nebi meselesinin bakın nereden geldiğini gördük. Marduk'un oğlu Nabu'dan geldiğini gördük. O da Marduk'a eleman toplamak için etraftaki illeri, bölgeleri gezerek Marduk'un misyonunu anlatmıştır. Nabu, nebi kelimesi oradan türer işte. O nedenle de peygamberler birebir kelime anlamını çevirdiğimiz zaman da sözcü demektir. Yani peygamberler ortaya bir hüküm koymazlar. Peygamberler bir yasa koymazlar. Peygamberler sadece kendilerine söylenen şeyleri söylerler. Yani sadece ve sadece sözcülük yaparlar kısmı ta oradan gelmektedir. Ama İsrailoğullarının en büyük imtihanı görmedikleri bir tanrıya inanmaktır. Ve bakın burada biz hatta şöyle bir şey görüyoruz.
İlk Musa peygamber o dağdan geldiğinde, tabletleri getirdiğinde ve insanların buzağıya taptığını gördüğünde çok sinirleniyor, çok öfkeleniyor. İşte Yahve onlara kızıyor. Ve Yahve ile görüşmeye çadırını ordugahın daha uzağına kurup orada görüşmeye gidiyor. Hatta Harun ve Miryam, bakın Miryam diye birisi geçer. Meryem de onların kız kardeşleri, üçü kardeşler. Kıskanıyorlar sadece Harun'la mı konuşacak diye. Daha sonra Yahve onları da çağırıyor. Miryam'a çok kızıyor. Hatta Meryem hastalıklı hale geliyor. Fakat biz bir tarafta da ne görüyoruz? Bakın peygamber Miryam diye seslenir Yahve ona. Bakın kadın peygamberi yok diyebiliriz biz ama kadın peygamber de vardır. Hatta Debora diye başka bir kadın peygamberden de bahsedilir. Ve Meryem'in kadın bir peygamber olduğunu biz nerede görüyoruz? Mısır'dan çıkıştan sonra eski ayette şöyle bir anlatının olduğunu görüyoruz. Seviniyorlar, Yahve'ye şükürler ediyorlar. Peygamber Miryam da Yahve'ye ezgi düzüyor. Ve bakın daha enteresan. Musa peygambere peygamber olmasını söyledikten sonra diyor ki Musa peygamber, ben Firavun'a gidip anlatacağım ama benim konuşma tarzım iyi değildir. Bana diyor bir yardımcı verir misin? Ben diyor sana Harun'u peygamber olarak verdim diyor. Bakın çok enteresan bir şey söylüyor hatta. Ben diyor Harun'u sana peygamber olarak verdim. Yani Nabu olarak verdim. Sözcü. Sen de Elohim gibi oldun. Şimdi çünkü niye? Şeyi gönderen kimdir? Peygamberi gönderen Elohim'dir. Tanrılardır. Tanrılar peygamberi gönderir. Şimdi Harun'un Musa'nın yanında sözcü olması, bakın ne diyor? Sen diyor Yahve Musa'ya Elohim gibi oldun. Harun da senin Nabu yani peygamberin yani sözcün oldu diyor. Anlatabildim mi? Yani diğer demek ki daha sonraki Sümer dönemlerindeki anlatılara baktığımız zaman da işte yaratık tanrılar oluştu, krallar oluştu. Bu krallar rüyalarında öngörüler alıyorlar. Bazı aracılar aracılığıyla Elohimlerinden mesajlar alıyorlar vesaire. Fakat Yahve'nin bütün hepsinin haricinde bütün yeryüzünde bir hükümran olma ve tek Elohim olarak, tek tanrı olarak kendisini konumlandırdığını ve diğerlerinin tanrı olamayacağını anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Ve yine iki farkla ayrıldığını görüyoruz. Çocuklarının, eşlerinin olmaması ve görünmeyen bir varlık olması. Şimdi normalde Anunnakilerin içerisinde Anu hariç Enkisi, Enlil'i, Nihursak'ı, aklınıza gelebilecek o bütün soyun şecerenin görselleri vardır. Anu'nun yoktur. O yüzden bazen Anu ile Yahve'yi eşleştirmeye çalışırlar. Fakat Anu'nun Antu diye eşi vardır. Hatta dünyaya geldiğinde kendi torunu İştar'la ilişkisi vardır. Fakat biz Yahve'de bunların olmadığını da görüyoruz. Anu'nun bir savaşçı özelliğinin olmadığını görüyoruz. Yani yaptığı savaşların olmadığını görüyoruz. Ama Yahve'nin savaşlarını görüyoruz. Bizim aslında bütün bu kadim metinleri anlayabilmemiz iki şekilde mümkün olacak. Bir, teknolojimiz geliştikçe, medeniyetimiz ilerledikçe bu galaktik sistemin ne olduğunu daha iyi anlamaya çalışacağız. İki, elimizde şu an mevcut olmayan, mesela eski ahitte geçen bazı kitaplar var. Mesela Yaşar kitabında bu anlatılır der. Ama Yaşar kitabı diye bir kitap şu an piyasada yoktur.
Mesela der ki Yahve'nin Savaşları diye bir kitaptan bahseder. Adem ve Havva kitabından bahseder. Daha başka peygamberlere gelmiş olan bazı kitaplardan bahseder. Ama bu kitapların kalıntıları şu an bulunamamıştır. Ya da bulunduysa da bizim haberimiz yok. Ya da bulunacak. O yüzden eski kadim metinler bulundukça, eski Sümer tabletleri daha anlaşılır hale geldikçe ve bizim de teknolojimiz geliştikçe bizim ulaşacağımız son noktanın kozmik bir galaktik yapılanmanın olduğunu fark etmemiz olacaktır. Biz bugün bak alalım işte Azteklere, Tolteklere, İnkalara, Mayalara gidelim. Yani Amerika'nın öbür okyanusun diğer tarafına geçelim. Biz orada da Sümerlerin, orada da Sümer tanrılarının izlerini görüyoruz. Orada da tüylü yılandır. Quetzalcoatl yani baktığımız zaman. Ve İspanyollar Ferdinand ve Elizabeth zamanında oraya altın bulmak için Kolomb'u bile gönderdiklerinde, ki Kristof Kolomb oraya gittiğinde oranın Amerika olduğunu bilmiyor ama buldukları medeniyet karşısında şaşırıyorlar. Ya okyanusun ötesinde şehirleşmiş, medenileşmiş, ikiz kuleleri olan medeniyetler kurmuş ve inanılmaz altın biriktirmiş medeniyetlere şahit oluyorlar. Fakat bu altını da onların ticari amaçla kullanmadıklarını görüyorlar. Ya altın diye bir şey var. Avrupa için çok değerli. Savaşları kazandırıyor. Ekonominin yürümesi için çok önemli. Fakat bu medeniyetlerde, Mayalarda, İnkalarda, Azteklerde ve Tolteklerde bunun niçin biriktirilen bir şey olduğunu da onlara sorduklarında biz bunu tanrılarımız için biriktiriyoruz diyorlar. Yani altın meselesi tarihin her döneminde bu yüzden çok önemlidir. Ve daha önemli, bu Azteklerin başkenti Tenochtitlan denilen bir yer var. Tenochtitlan. O kadar muazzam bir şehirleşme olmuş ki orada. Bakın ikiz kuleler var orada. İkiz kuleli şehir. Normalde Amerika kıtasına insanların nasıl geçtiği ile ilgili farklı anlatılar vardır. İşte bir kısmı der ki Asya'dan göç oldu, bilmem ne oldu falan filan. İki farklı göç yolu ortaya koyarlar. Fakat ister iki farklı göç yolunu ortaya koysunlar, ister bunu anlatsınlar. Milattan önce 20 bin 30 binlerde oranın büyük bir buzul olduğu ile ilgili iddialar da var. Yani insanlar acaba çoluk çocuk kadın erkek birkaç bin kilometrelik o buzulu, buzulsa eğer, okyanus o zaman için buzulsa, o buzulu yürüyerek nasıl geçtiler? Acaba Mısır'dan çıkış gibi vaat edilmiş olan bir topraklara yürüyüştü de başlarında da bir tanrıdan bizzat kendisi, yani Sümerlerden bir tanrının bizzat kendisi vardı da onları inandırıp araya acaba oraya mı geçirdi? Ya da sandarlarla insanların oraya geçtiğiyle ilgili anlatılar var. Ya bakın bunların ama totaline baktığımız zaman biz yine Sümer panteonunun izlerini görüyoruz. Ve bütün o altınları biriktirmelerinin temel nedeninin de bir gün tanrılarının gelip o altınları alacağına inanmalarıydı. Hatta İspanyollar oraya saçlı sakallı geldikleri için ve onlar kendi tanrılarını saçlı ve sakallı olarak bildikleri için İspanyollar onlara geldiklerinde tanrıları geldi zannetmiştir ve altınlarını götürüp vermişlerdir. Hatta İspanyollar bir sürü işkence yapmıştır onlara. Anlayamamışlardır bile. Yani biz zaten tanrılarımızı bekliyoruz ve bunları vereceğiz, niçin böyle yapıyorlar diye de anlamakta zorlanmışlardır.
Fakat her ne olursa olsun Mayalarda bir maden olmadığını görüyoruz, altının biriktiğini görüyoruz. İnkalarda bir maden olmadığını görüyoruz, altının biriktiğini görüyoruz. Onlar da bunları Tolteklere kadar arkaya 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 anlatıyor. Yani diyorlar ki bizde bir altın madeni yok ama bu altınlar nereden geldi? Birikmiş, anlamaya çalışıyorlar. Kaldı ki hep tarihte El Dorado denilen bir yer, yani altının bitmediği bir yerin olduğundan bahsedilir ve bütün o keşşaflar, kaşifler bu altını bulmaya gitmişlerdir. Yani temel olarak şunu anlatmak istiyorum. Biz kozmik bir yapılanmanın olduğunu anladığımızda uzay ve zamana bakışımız daha da yerli yerine oturacak. İnsanın yaratılışına, insanın yaratılma amacına ve insanın yaratıldıktan sonra, öldükten sonra nasıl bir pozisyona geleceğiyle ilgili de konunun tam olarak anlaşılabileceği nokta burasıdır. Bakın biz eski ahitte neyi görüyoruz? Habil ve Kabil'i görüyoruz. Kabil Habil'i öldürdükten sonra Kabil aylak aylak dolaşmak üzere yeryüzüne çıkıyor, değil mi? Yeryüzüne çıkıyor. Ve Kabil'in bir soyundan bahsediliyor. İşte o doğdu, bu doğdu. Sonra oğlu Hanok doğuyor. Bakın iki tane Hanok var. İki tane Enok var aslında. Birisi Adem, Habil öldükten sonra Şit'ten devam eden bir soy sayar eski ahite baktığımız zaman ve o Şit'ten sayılan soyun 7. neslinde biz Enok'u görürüz. Ve Enok 365 gün, 365 yıl insanların içerisinde yaşadıktan sonra bizzat Tanrı'nın huzuruna alınmıştır. Ama bir taraftan da biz Kain'in soyunda ne görüyoruz? Bir Henok görüyoruz. Hanok, Enok aynı şey. Ve onun adına bir şehir diktiğinden bahsediliyor. Ve çok daha önemli bir şey. Kain diyor ki, Kahin yani bizdeki Kabil. Ya diyor ben kardeşimi öldürdüm ama insanlar beni öldürebilirler. Ben bu insanlardan korkuyorum. Korktuğu birileri var. Kardeşini öldürdü diye acaba bana zarar verebilirler mi dediği birileri var. Rab de diyor ki tamam ben sana bir nişan vereceğim. Bir nişan. Bu nişanın ne olduğuyla ilgili onlarca teori ortaya atılmış. Yani nasıl bir nişan koydu da insanlar onun Kabil olduğunu bilecekti de ona zarar vermeyeceklerdi. 7 nesil, 70 nesil boyunca lanetlenerek gezecekti. Bakın çok enteresan. Bu Amerika'daki bu yerlilerin çok önemli bir alamet farikası var. Bu nişan öyle bir nişan olması lazım ki genetik faktörle nesilden nesile aktarılan bir şey olması lazım ki insanlar onların Kabil soyunun olduğunu bilebilsin. Normalde buna şey demişler, işte alnında bir dövme vardı. Bu dövmeydi onun soyunun alameti. E peki dövme hadi bir nesilden iki nesile aktarıldı falan ama bu dövme kalıcı olmayacak ki. Aslında hep biz meseleyi genetik faktörlerde aramak zorundayız. Demek ki Kabil soyunun bir genetik silsilesi var ki bu nişan onlara nesiller boyunca aktarılarak devam etti.
Mesele yine iki soy mücadelesine gelmiştir. Bu nedenle biz şunu anlıyoruz ki, anlamak zorundayız ki gökyüzünde bir mecliste, bir toplantıda meydana gelmiş olan tartışmanın, meydana gelmiş olan ayrışmanın ve meydana gelmiş olan savaşın neticesinde yeryüzünde büyük hadiseler yaşanmıştır. Ve bir taraf yeryüzünü cennet hale getirmek için mücadele verdiğini iddia ederken öbür tarafta yeryüzünü ele geçirip gökteki kurulmuş olan o meclisteki gerçek yöneticinin kendisi olduğunu iddia eden ikinci bir gruptur. Biz o yüzden neyi anlamaya çalışıyoruz? Eski Ahit'e, Kur'an'a, bu Sümer tabletlerindeki anlatılara, apokrif denilen metinlerdeki, yani yasaklanmış olan metinlerdeki anlatılan verilere baktığımızda ve bunu da günümüzün bilimsel verileriyle ve biraz da felsefik düzeyde incelediğimizde, çünkü felsefenin ortaya koymuş olduğu çok önemli tezler var. Evrenin yaratılışı, Tanrı'nın varlığı, yokluğuyla ilgili anlatılar var. Bu üçünü meç ettiğimizde bizim karşımıza her seferinde bir galaktik kozmik yapılanma çıkıyor. Biz de bu galaktik kozmik yapılanmanın en altı, en üstü, ortası, bize bakan yönleri nedir anlamaya çalışıyoruz. Ve tarihin her döneminde yaşanmış yüz binlerce insanın şahit olduğu önemli şahitlikleri de ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve yine unutmadan şunu aklımızda tutalım ki geçmişte yaşanmış olan bu hadiseler ilahi kitapların üslupsal özelliklerinden dolayı dairevi bir zaman hattını da ortaya koyduğundan geçmişte yaşanan hadiselerin aslında gelecekte yaşanacak hadiseleri anlattığını da unutmamamız gerekiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.